Merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde sürgülü kapının nasıl yapıldığını gösterecektim. Yani normal bir şeyle. Geçen bölümde bunu yapmıştık. Hmm, sonra ikiliyi de göstermişim ama onu kaldırdım buradan. Şimdi sürgülü kapı yapmayı göstereceğim. Ee, arkadaşlar böyle bir şey, böyle bir sistem. Ha, biraz simetrik olmayabilir şunlar. Onlar benim hatam. Şuradaki pistonları yanlış yaptım. Buradan itiyoruz arkadaşlar. O itiyor. Budur arkadaşlar. Sistem budur. Tek iki pistonla yapılacak bir sistem. Hemen göstereyim. Çok kolay, inanılmaz çok kolay bir sistem. Buralara bunu düşüyoruz. Buralara da bunu e, istediğimiz hangi şeyde yapmak isterseniz onu düşüyoruz. Orada camdan yaptım. Burada da bundan yapacağım. Sonra da arkadaşlar normal işte aslında bunları niye yaptım ki? Bunları boş verin. Sadece şurada kalsın. Böyle bir şey arkadaşlar. İnanılmaz kolay. Yine demir bloğumuzu buraya koyup hemen bunu da buraya koyduk mu böyle bir şey oluyor. Ee, çok benzer demiştim. Evet. Aslında buraya arkadaşlar şunun için düşüyoruz. Hmm, bir dakika. Şurada bir tane daha lazım. Tamam. Buraya bu şey için düşüyoruz. Birazdan anlarsınız. Bir döngü oluşsun diye. Ee, tek şöyle yapacağımız için şöyle şunu koyayım. Öbür tarafa da bundan koyayım. Şu kapının hizasına bir tane koyayım. Bunu da buraya. Ha, yanlış yere koydum ben bunu. Bunu buraya koyacağım. Onu da yanlış yere koydum. Onu da oraya koyacağım. Sonra buraya da koyduk mu? Evet. Açılacak. Geçeceğiz. Açılacak. Geçeceğiz. Tıpatıp böyle şeydir arkadaşlar. Böyledir. Yani yine kaplayabilirsiniz. Hmm, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.